Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar hep bahçeyi köpeği çekiyoruz. Almanya'da alışveriş fiyatlarını soranlar vardı. Bugün hazır alışverişten gelmişken eşim, onların fiyatlarını size gösterelim. Hem haftalık ne alışveriş yapıyoruz onun bilgisini verelim, ne kadar tutuyor falan. Burada arkadaşlar Almanya'da yaşayanlar bilir, iki tür alışveriş oluyor. Bir Alman marketinden alışveriş ediyoruz. Bizim A yüz bir gibi Almanların marketleri var. Hani böyle bakliyat türlerini genelde et olmayan veya da domuz şeyler olmayanları oradan alıyoruz biz. Daha uyguna geliyor. Diğer mesela et ürünlerini falan da Türk marketinden alıyoruz. Türkiye'den geldiği için. Şimdi Türk marketinin şeyini çekeceğim bu vlogumda. Sonrakinde de Alman marketinden alışverişleri çekeriz. Şimdi gelin bakalım neler almışız. Hatta ben bunların çoğunun fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Fişten de size göstereceğim de. Şöyle kasa kağıdından. Bugün eşimden biraz yardım alayım fiyat konusunda. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi bu çocuklar yiyor. Tavuk sosisi. Bu ne kadar?
Ya onlar normalde farklı ama bugün Angebot varmış bu ve bunu aldım mı on oraya geliyordu.
Angebot'ta indirim oluyor arkadaşlar. İçinde kırk şütük çıkıyormuş, yani kırk tane çıkıyormuş. Bunda da otuz altı adet çıkıyormuş böyle yuvarlaktan. Bunları çocuklar çok seviyor. Bugün indirim varmış, yani Angebot indirim oluyor. İki tanesi bunların on euroymuş. Onun haricinde burada bakın arkadaşlar ne kadarmış bu? Kağıt da yırtılmış arkadaşlar. Bir buçuk kilo mu oluyor?
dokuz otuz altı bir buçuk. Ya bir kilo yüz yetmiş iki gram.
He, bir kilo yüz yetmiş iki grammış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dokuz otuz altı dana incik diye geçiyor bu. Ondan sonra bu hangisi?
Hı. Bu tavuk.
Ha, bu da tavuk inciği arkadaşlar. Mangallık açılıyor ya. Ondan aldık. Bu ne kadarmış?
Kilosu üç doksan dokuz ama biz dört doksan yedi ödedik.
Çünkü bir kilodan fazlaymış.
Aynen.
Bu ne? Ha, paket şey.
Schnitzel.
Schnitzel diye geçiyor. Türkçesini tam Türkçe'de Schnitzel'dir herhalde. Bu ne kadar?
O iki doksan dokuz, o da aynı bu.
iki doksan dokuzmuş arkadaşlar, yedi yüz gram. Bunu da çocuklar seviyor. Bu ne?
Kıyma.
Ha, bunda kıyma varmış arkadaşlar, bakın.
Bir kilosu yedi doksan dokuz.
beşi yediye mi çıkmış?
dört doksan yediye çıktı ya.
dört doksan dokuzu yediye çıkmış kıymanın kilosu da. Yine Türkiye'ye göre uygun arkadaşlar. Buraya göre bayağı yükselmiş fiyat. Bu da bir kilodan fazla. sekiz elli yedi diyor. Ondan sonra ha benim en sevdiğim şey hazır işkembe oluyor arkadaşlar. Bunu benim hanım güzel yapıyor, bakın çorbasını. Bunu direkt suyunu muyunu katıyor, sirkesini falan, güzel çorba çıkıyor bundan. En sevdiğim.
dört doksan dokuz.
dört doksan dokuzmuş bu da arkadaşlar.
Bu da çocuklara salam, işte öyle kahvaltılık.
Sağ
Bu ne kadar?
iki yetmiş dokuz.
iki yetmiş dokuzmuş. Bunun gramı nerede yazıyor? Çevirme iki yüz grammış arkadaşlar, kesilmiş. Ondan sonra bakın bu da bir kilo sucuk hazır şeyin içinde. dört doksan dokuz, altı tane çıkıyor böyle. Ama Türk sucukları yani Türkiye'den geliyor tabii de bu bizim Afyon Sandıklı'nın Cumhuriyet sucuğu meşhur. O kadar lezzetli değil. Ucuz ama güzel değil. Hey, çocuklar yiyor onu da. Bu da çıtır sosis üç kırk dokuzmuş arkadaşlar.
üç kırk dokuz.
Bunun gramı nerede? beş yüz altmış gram. Ha bakın arkadaşlar. Şunlar da kemik. Yani şeyden ayrılmış. Normalde bunları da satıyorlar. Kasap bölümünde de adam beni tanıdığı için, YouTube videosu yaptığım için köpeğiyle biliyor Tekile'yi. Tabii bize hediye veriyor. Bize bunlardan para almıyor. Bir de çok alışveriş yaptığımızdan. Evet. Geçen televizyon programında da konuştuğumuz çay konusuna gelelim arkadaşlar. Bir kilo ben kaçak çay diyorlar, Arap çayı diyorlar. O, yani onları sevmediğim için bu çayı içiyorum. Türk çayını. Buna alışmışız bir çocuklukta.
altı doksan dokuz.
altı doksan dokuz olmuş bu da. beş idi. Hatta dört küsürdü bir ara bunlar.
Hı.
Bak burada da zamlar var da çok yüksek değil tabi. Burada da hazır peynir var. Bu da en çok sevdiğim, biraz yağlı. Ne kadarmış? bin beş yüz mü sekiz yüz mü?
Ya sulu bin beş yüz.
Ha, komplesi işte bin beş yüz, bir buçuk kiloymuş. Bunun fiyatı ne kadar?
O üç doksan dokuz.
üç doksan dokuzmuş. Ondan sonra evet, burada bir diğer sevdiğim karışık turşu. Bu ne kadardı? bin altı yüz grammış. Bakın fiyatına da. üç doksan dokuz. Kuru bakliyatlara gelelim arkadaşlar. Makarnalar. Makarna türleri daha doğrusu, kelebeği var, şey var. Bunlar ne kadardı?
Ya normalde doksan dokuz sent şu an ama Angebot'ta olduğu için altmış dokuz sent.
Ha, normalde bunların tanesi doksan dokuz centmiş. Şimdi Angebot indirimde olduğu için altmış dokuz cent almışız biz tanesini.
bir otuz.
İnce bulgur bir otuz, beş yüz gram.
O da bir otuz.
Bu da tavuk suyu diyorlar. Türkiye'de inek suyu diyorlar. Buradakiler inek kafası diyorlar. Bir şeyler diyorlar. Bu ne? Şey ne kadar?
bir otuz o da.
bir otuz. Burada da hazır çorbalar var. Bak o demin gösterdiğim işkembe var ya. O hazır işkembeyi bu hazır çorbanın içine katıyor. Zenelice güzel çorba soruyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de böyle sarımsak, ondan sonra sirke, acı sos. Of. Bunlar ne kadar tanesi?
altmış sent onlar.
Bunların da tanesi altmış centmiş arkadaşlar. Evet, gelelim bir sevdiğim kuru fasulye.
Hazır konservede
bir kırk dokuz.
bir kırk dokuz, bir yirmi dokuzdu bu.
bir dokuz geçmiş.
bir yirmi dokuzdu bak, bir kırk dokuz geçmişler. Neyse. Bu da arada kafa çekerken çerez güzel oluyor. bir kırk dokuz. Ne kadarmış gramı, neredeydi bu? iki yüz elli grammış. Bu da hazır salamur zeytin arkadaşlar, kahvaltıya güzel oluyor, ezilmiş. Ben çok seviyorum bunu. Hatta en sevdiğim. Bu da bir kilo. Ne kadar?
dört doksan dokuz.
dört doksan dokuzmuş. Bunun kutusunu atma da bana lazım. Sonra hayvanlara şey yaparız. Bu da hazır ayran. Bu ne kadar?
bir euroydu da bir yetmiş olmuş bunlar da.
Türkiye'den geliyor. bir euroydu. bir yetmiş. Yanlış geçmiş olmasın?
Yani etiketi yazıyor.
bir euroydu. bir yetmiş olmuş. Şunlar da ıvır zıvır çocuklara.
bir euro, bu da bir euro.
Birer euro bunlar.
bir elli.
Ondan sonra bu da bir elli. Türkiye'de bunlar yirmi euro falan mı? yirmi T L falan herhalde.
Bu da bir elli falan.
Bu da bir elliymiş arkadaşlar. Alben içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş tane çıkıyor evet. Ha bu da ince biber kahvaltılık. Bu ne kadardı?
iki kırk dokuz onun poşeti.
Ne kadar?
iki kırk dokuz.
iki kırk dokuz. Poşeti böyle. Bu da gelir herhalde bir yarım kilo.
dört yüz gram falan oluyorlar.
dört yüz grammış. Bu da hanım bundan aynı böyle börek yapıyor. Yufka. Bu ne kadar?
bir kırk dokuz.
bir kırk dokuzmuş arkadaşlar. Ondan sonra bu da semizotu, bunu da seviyorum ben. Güzel oluyor yani salataya ya da kahvaltıya. Bu ne kadar geçmiş?
Bakıyorum. doksan dokuz.
doksan dokuz centmiş bu da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da
Bir de.
Ramazan pidesi oluyor. Burada her zaman satılıyor. Ramazan'da değil sadece arkadaşlar. Bakın büyüklüğünü. Bu ne kadardı?
Ee, iki euro onlar artık.
iki euro olmuş. Ne kadardı?
bir kırk dokuz bu.
bir kırk dokuzdu.
Yani bir elli falan.
iki euro olmuş şimdi. Zam gelmiş. Bu ne? Ha, aç bakalım. Her şeyi gösterdim. Fiyat şey çıkartacağım ortaya. Ha bu da şeymiş arkadaşlar.
Tulumba.
Tulumba tatlısı.
Tanesi bir elli.
Tanesi bir elliymiş bunun da. Onun haricinde arkadaşlar bir de Red Bull falan, ondan sonra çocuklara ayran aldık. Yolda gelirken soğuk içelim diye. Aşağı yukarı bir yedi sekiz çeşit de içecek vardı. Hepsi toplam bakın ne kadar tutmuş arkadaşlar. doksan sekiz yetmiş dört tutmuş. Yani bunun bir on eurosu da içeceklere düşün. Onları siz görmediğiniz yolda içmiştik. Yani seksen sekiz euro falan tutmuş bu kadar şey. Türk marketinden bir haftalık alışverişi. Bir de Alman marketini çekeriz arkadaşlar. Oradan da bu kadar yapıyoruz. Yani haftalık yüz elli euro falan gidiyor. Ama her şey gördüğünüz gibi eti, yağı, sütü, balı her şey içinde. Yani bunda bütün ihtiyaçları almadık. Mesela çoğu ihtiyaç olan şeyler balıydı, pekmeziydi. Onlar evde olduğu için her zaman almaya gerek duymuyor. Bunlar sadece hani eksik olanlar.
Şunu en çok sevindiğim burada şu arkadaşlar. Şimdi bu kemikleri bak, yarı etli de etleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları şimdi Tekila'ya vereceğim. En çok sevdiğim şey de bu oluyor benim. Tekila'nın akşam öğünü olacak bunlar arkadaşlar. Kızım yesin de büyüyüversin. Yani baksana da Türkiye'de bunları resmen et diye satıyorlar arkadaşlar. Yani şunu Türkiye'den almaya kalksanız köpek payı bir elli, elli liradan aşağı alamazsınız herhalde. Benden para almıyorlar. Çünkü çok alışveriş, yani burada çok oluyor bu. Alışveriş ettiğimiz için bir de YouTube videolarını falan da izliyorlar onlar benim. Her zaman gittiğimde Tekila'nın böyle payını hazır veriyorlar. Haftada bir kere gittiğimiz için böyle denk getiriyor. Sen çiğ vereceğim bunları arkadaşlar, pişirmeyeceğim. Köpek de birazcık yani hayvan olduğunu anlasın. Pişirip pişirip önüne sürmeyelim. Bir de iç paraziti falan her şey yapıldığı için aşılar da denk. Haftada bir kere çiğ etten bir şey olmaz. Birazcık böyle süt köpeği gibi olmasın yani. Böyle besili şey olsun istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomda böyle bir değişik bir video olsun. Bu arada bana yardım eden eşime de teşekkür ederim. Şats.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.